Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda sevilen dizi oyuncumuz olan güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Güzel oyuncumuz Birce Akalay Özken Instagram hesabında bugün özel olan yepyeni paylaşımlarını yaptı. Yapılan paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip hemen kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.